Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda olimpiyatlarda göğsümüzü kabartan Mete Gazoz'u çizeceğiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Haydi hemen başlayalım. Kağıdımızın orta üst tarafından bakın şöyle bir tane eğri çizerek başlayalım. Mete'nin olimpiyatlarda takmış olduğu şapkanın alt tarafına denk gelecek arkadaşlar bu. Şu şekilde çekelim. Yaptığımız bu eğriyi de şöyle üst taraftan başka bir tane eğriyle birleştireceğiz. Bu resmi kendi orijinal resmine bakarak bir kere denedim arkadaşlar. Belki tam olarak benzemezse artık kusurumuza bakmayın. Mümkün mertebe benzetmeye çalışacağım. Bu aşamada bakın tam şuradan kulağının olduğu kısmı yapalım arkadaşlar. Bu şekilde çekelim. Tam bunun içerisine de şöyle kulak içi çizgimizi ekleyelim. Sonrasında şu kulaktan sağa doğru bir çizgi ve yukarıya doğru saçlarının olduğu çizgimizi çekelim arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, tam şuradan gözlük çerçevesinin olduğu eğriyi çizeceğiz. Bakın şöyle bir çizgiyi çektikten sonra tam şu noktadan aşağıya doğru gelen çene çizgimizi şu noktaya kadar indirelim arkadaşlar. Burada bakın şöyle sol tarafa doğru iki tane birbirine paralel çizgi çektikten sonra tekrardan diğer gözünün olduğu çerçevemizi çizebiliriz. Bu şekilde. Dediğim gibi bunu kendi orijinal resmine bakarak çizdiğim için artık kusuruma bakmayın arkadaşlar. Mümkün mertebe benzetmeye çalışacağım tabii ki. Şurada bakın kaşlarının olduğu kısmı yapalım. Şurada diğer kaşının olduğu kısmı yapalım. Tam bakın bu aşamada şuradan gözünün olduğu kısmı yapabiliriz. Şöyle bir eğri yapalım. Bunu da aşağı taraftan tekrardan buluşturalım arkadaşlar. Sonrasında da bakın tam şöyle dip kısmını da güzelce siyah boyayalım. Bu birinci gözümüz olsun. Diğer gözümüzü de hemen şuraya yapalım arkadaşlar.
Bu şekilde yapıp bunun da yine sağ tarafını güzelce boyayalım. Çene çizgisini biraz daha şöyle iç tarafa doğru çekelim arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, tam şuradan Mete'nin ok atarken ki ilk eli var. Elinin olduğu kısmı bakın şöyle çevirelim. Tam buradan ikinci şöyle kısa parmağımızı yapalım. Şimdi size belki tam istediğimiz gibi gelmeyebilir ama resminin bir benzerini şöyle ekrana koyarım. Oradan bakarsınız, ona benzetmeye çalışıyorum. Tam buradan şöyle üçüncü parmağımızı da çıkaralım. Bakın bu ok atarken kullanmış olduğu elindeki o yüksük var arkadaşlar. O yüksüğü yapalım. Şu şekilde iki parmağın arasına denk geliyor. Ve buradan son parmağını da bakın şöyle hafifçe görünecek şekilde alıp elimizin üst tarafını şöyle uzatalım. Sonrasında da bu kısmı güzel bir şekilde çevirip kulağımızın olduğu yere, şapkamızı da çenemizin olduğu yere birleştirelim arkadaşlar. Şuradan eli devam edecek tekrardan. Biz bu sırada yüzünü yapalım. Şuradan şu şekilde bir ağız çizgimizi koyalım. Sonrasında bunu alt taraftan şu şekilde çekip birleştirelim ve bunu ikiye bölelim arkadaşlar. İç tarafından. Tam burada arkadaşlar ok atarken o yayın olduğu kısmı yüzüne birleştirdiğinden dolayı bu yayın olduğu kısmı yukarıya doğru çekelim. Burunun olduğu kısmı konduralım arkadaşlar. Şuradan ilki belli olsun. Tam buradan şöyle ikincisinin olduğu kısmı da belli edip şuradan hafif belli belirsiz burun çizgimizi konduralım arkadaşlar. Burun çizgimizin diğer kısmını kondurup resmin diğer kısımlarına geçebiliriz. Şimdi buradaki elimizi bakın şöyle uzatalım. Burada kol saati bulunuyor. Kol saatini yapacağız. Saatin kadranının olduğu o yuvarlak kısmı çizelim arkadaşlar. Şu noktayı şöyle biraz dikine, sonrasında üstten paralel, sonrasında tekrardan şöyle dikine gelecek şekilde indirelim. Sonrasında burayı da yine bir alt taraftan eğriyle birleştirip şu köşeleri birleştirelim arkadaşlar. Tam şu ortaya da saatin yuvarlağının olduğu kısmı ekledikten sonra buradan bakın şöyle saatin kordon kısmının olduğu kısmı ekleyelim.
Alt tarafa da yine şöyle kordonun olduğu kısım için çizgiyi bıraktıktan sonra şu kol çizgimizi artık buradan geçirebiliriz arkadaşlar. Bakın şöyle upuzun bir çizgiyle şuraya kadar ilerletelim. Kolumuzdan çıkan diğer dirsek çizgimizi de bakın şöyle çekip şu noktaya kadar getirelim. Bir eğik çizgi koyduktan sonra şöyle bakın üst tarafından gelen eğik çizgimizi, yaka çizgimizi şöyle aşağıya doğru indirip bunu da sol tarafa doğru şöyle ittirelim arkadaşlar. Şimdi yaka çizgimizin ikincisini de bakın şöyle alıp bunun da yine buradaki yakanın alt tarafıyla birleştirelim. Tam burada bakın arkadaşlar şöyle bir eğri, sonra çok hafif bir yumru, sonra tekrardan bir eğri yapıp bunu aşağı doğru şöyle çekelim arkadaşlar. Bakın şöyle ortaya doğru hafifçe ilerletip bu okumuzun kuyruk kısmını oluşturacak. Bu aşamada düzgün olsun diye okumuz şöyle bir cetvel yardımıyla yukarıya doğru çizgimizi çekiyorum arkadaşlar. Hemen bunun üstünden de yine aynı paralel çizgisini yukarıya doğru çekeyim. Sonrasında bunun içini siyah boyuyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şuradan şuraya kadar kol çizgimizi çekelim. Tişörtümüzün kol çizgisini şu şekilde çekip birleştirelim. Paralel hemen ikinci çizgimizi de çekip şöyle alt taraftan birleştirelim arkadaşlar. Bakın şöyle alt tarafından yine bir tane çizgi çekip bu çizgiyi de şöyle alt tarafımızdaki çizgiye birleştirelim. Burada sağ tarafındaki kolumuz için bakın şöyle bir tane eğri yapalım ilk önce. Sonrasında bu eğrinin iç tarafından diğer kolumuzu yapacağız arkadaşlar. Onun için şöyle upuzun bir çizgi çekelim. Hemen bunun üst tarafından da yine kolumuzun üst tarafına denk gelen çizgimizi çektikten sonra koluna takmış olduğu o yayın çarpmasını engelleyen, artık aparatın ismini ben tam olarak bilemiyorum. Onu yapalım arkadaşlar. Şöyle koluna paralel yaptıktan sonra bunu da her iki taraftan kolumuza sanki bir iple bağlıymış gibi çizgilerini çekelim arkadaşlar.
Eğer çok benzetemezsem kendisi de benim kusuruma bakmasın. Üst tarafına da bakın şöyle birbirine paralel iki tane çizgi bırakalım. Şimdi yapmış olduğumuz bu çizginin şöyle koltuktan ikinci çizgisini yapalım. Böyle üst taraftan da tişörtümüzün diğer çizgisiyle birleştirelim arkadaşlar. Sol tarafta yaptığımız gibi güzel bir şekilde alt taraftaki çizgiyle birleştirelim. Tam bu elin olduğu yerden artık tişörtünün o kısımlarını yapacağız arkadaşlar. Bu çizgiyi bakın şöyle koltuk altı çizgisine birleştirelim. Tekrardan elimizin üst tarafına giden ikinci çizgiyi yapıp buradan da yine koltuğumuza gelen şöyle iki tane birbirine paralel çizgi ekleyelim. Şöyle sol tarafa doğru ikinci yakamızı şu şekilde eklemiş olalım. Göğsünde bulunan ay yıldızın olduğu, armanın olduğu kısmı yapalım arkadaşlar. Bunun da içerisine bakın şöyle bir tane ay yıldızımızı ekleyelim. Şimdi tam buradan omzundan yakaya doğru gelen, yakadan devam edip aşağıya doğru uzanan yine tişört çizgisi. Sonrasında tam burada artık tişörtün kol kısmından çıkıp yukarıya doğru gelen yine bir tişört çizgisi var. Buna paralel ikinci çizgiyle beraber alt tarafı tekrardan şu şekilde birleştirip sonrasında üçüncü bir çizgiyle beraber alt tarafa indirelim arkadaşlar. Son olarak bakın şöyle upuzun bir yine göğsüne takmış olduğu armanın bulunduğu, Türkiye yazısının bulunduğu kısmı ekleyip buraya da bir Türkiye'yi temsil eden harflerimizi ekleyelim arkadaşlar.
Böylelikle resmimizi tamamladık arkadaşlar. Umarım benzetebilmişimdir biraz da olsa. Beğenirseniz yorumlarınızı beklerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.